Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Faruk. Şimdi bugün babaannemi nasıl sinir edebiliriz diye düşünüyorum. Bak böyle üst kata çıktık mı? Oo, ilk sinir edecek eşyamı buldum bence. Hop böyle çıktık. Babaanne neredesin ya? Biraz karşıma çık. Ben seni kendi ellerimle ararım. Ana, mutfakta mısın sen? Babaanne sana bir hediye getirdim bak bak. Hediyem çok güzel benim bak. Bak böyle bir hediye. Gördün mü babaanneciğim? Gördün mü? Hatta çok beğendiği için bayıldı. Bir tane daha hediye var. Bu da şöyle. En iyisi geliyor babaanneciğim. Bunu var ya çok ama çok beğeneceksin. Bak. Çok duygulandığın için beni kovaladı. Bir de bu, ooo, bunda da bayıldım babaanneciğim, hayret ediyorum yani. Bunu alayım. Babaanne gel. Bak bu hediyem çok güzel ha. Attım. Şöyle çıktım. Senin evinde elinde kava, ka, ay, tava mı var? Arkadaşlar şimdi bunun üstüne atacağım tavayı. Ya babaanne ne diyorsun ya, Türkçe konuşsana. Hop. Sen bana tavayla vuracaksan ben vurarım. Şimdi Minsu neredesin? Minsu. Minsu neredesin? Minsu. Şöyle Minsu'ya atalım. Oo, yere düştüğün için seni kurtarmıyorum Minsu. Buradan oraya zıplayabilirim. Çünkü ben kediyim. Ya zıplayamadım ya. Hop, bunu da dağıtalım. Alayım ben şunu babaanneciğim. Asla kusura bakma. Hop, akvaryuma tırmanacağım. O top nerede? Orada ben bir top görmüştüm. Neyse ya. Hop. Top gel buraya. Oo. Babaannemin kafasına denk getireceğiz. Baba, babaanne bak. Beni çok seviyorsun umarım. Çünkü ben çok güzel bir kediyim. Hop hop. Oynuyorum topla. Babaanneciğim ya nasıl kanallar varmış. Umarım beğenirim kanallarını. üç, iki, bir ve sıfır açtım. Seni açalım.
Bakalım. Babaanne. Sen benden başka kedi videoları mı izliyorsun? Ah, babaanne gel buraya. Gel gel gel. Seni doğduğuna pişman edeceğim bugün. Hop. Babaanne al şunu. Özgürlük, bekleyin beni. Geleceğim oraya. İlk önce şu babaannemin evinden kurtulmam lazım. Evet, doğduğuna pişman edeceğim seni en güzeli babaanneciğim. Babaanne bak şimdi, bak bak bak. Bak harika bir şey yapacağım. Ha, ıskaladı ki. <laughs> Iskaladı ıskaladı. Burada bir bıçak var. Babaanne yaklaşma. Bak yaklaşma. Yaklaşma, toz olursun. Hala Melis'in oradan sesi geliyor arkadaşlar. Balığı pişireceğim. Balık. Balık. Gel buraya balık. Balık. Gel buraya. Elimden kurtulamazsın sen benim. Şimdi şuradan. Ya bir türlü düşemiyorum ya. Heh, şimdi düş. Şimdi babacığım basma oraya. Basma dedim ben sana, değil mi? Şunu da keselim. Balık kaçma. Kaçma, gel buraya. Ay ben seninle mi uğraşacağım ya, gel buraya. Ben seni direkt böyle pişireceğim. Sen çünkü nasıl bir şey çıktı. Bak gel. Otur. Tamam, sen öyle pişiriyorum. Öyle istedin. Nere? Hangi ocak yandı lan? Zınk. Pişireceğim ben seni, gel gel. Şöyle elimle pişireyim. Bırakın ya, elim sıcakladı. Şimdi tabağı aldım. Balığın kafasını kırdım. Babaanneciğim ben suçlu değilim. Ben suçlu değilim. Ben suçlu değilim babaanne. Babaanne ben suçlu değilim. Onu atsa atsa Minsu yapmıştır. Babaanne ne yapıyorsun? Şöyle hop.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, hemenden videomu kapatayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve güle güle.